Hepimizin beklentisi. Ümidimiz sendika, kurtuluşumuz doğru sendika.
Sağlık Çalışanları Sendikası İzmir İl Temsilciliği kahvaltıda buluştu. İzmir İl Temsilciliği Başkanlığı'na seçilen Togan Baturay'ın organize ettiği sağlık çalışanları Urla'da kahvaltıda bir araya geldi. Kahvaltıya Sağlık Çalışanları Sendikası Genel Başkan Yardımcısı, Ege Bölge Sorumlusu Yüksel Kocabaş ve sağlık çalışanları katıldı. Kahvaltı toplantısında bir konuşma gerçekleştiren Sendika İzmir İl Başkanı Togan Baturay şunları ifade etti.
Milletime, bu acıları yaşayan her vatandaşımıza bir kez daha başsağlığı diliyorum. Adalet, liyakat, ekonomi, mobbing, promosyon, yüzdelik dilimler, katsayılar, vergi dilimleri, teşvik ve taban ödemeleri, ne alacağımızı bilemediğimiz maaşlarımız, kreş sorunlarımız, toplu taşıma, otopark ve misafirhanelerde hiçbir özellik taşımamamız. Birçok hastanemizde bazen 24 saat günümüzü verdiğimiz çalışma ortamlarımızda çayımızı içerken misafirimizi ağırlayacak, dinlenebilecek bir ortam, bir alan bulamamamız. Ek ödemelerimizden kesilecek diye hakkımız olan iznimizi kullanamamamız. Özellikle hastanelerimizde oradan oraya keyfe keder görevlendirmeler. Dile gelecek o kadar çok sorunumuz var ki, fakat en büyük sorunumuz günden güne değersizleştirilen meslek onurumuz. Peki burada sendikaların görevi nedir? Öncelikle sizlere bir kez daha sendikanın tanımını yapmak istiyorum. Sendika, çalışanlar için iş, kazanç, toplumsal ve kültürel konular yönünden çıkarlarını korumak, yeni haklar sağlamak ve onları daha da geliştirmek amacıyla yasalar doğrultusunda kurulan birlik demektir. Peki şimdi size bir soru sormak istiyorum. Bu yasal haklar bize verilmişken, bu yasal haklarla sözleşme masalarında her yıl bir yetkili sendika oturtmuşken bu kadar değersizleşmemiz niye? Sebebini izninizle çok kısa ve basit olarak ben vermek istiyorum. Yetkili sendika görevini yapamamıştır. İşte bu soru cevaptan sonra bence bizlere çok önemli bir görev düşüyor değerli sağlık çalışanı dostlarım. Yetkili sendikayı ve yetkili sendikanın yolundan giden sendikaları, denenmişleri bırakıp yasalarla bize verilmiş sendikalı olma hakkımızı bizim için çalışan, tek tarafı sağlık çalışanları olan, üyesinin parasını kendisine bir padişahlık kurmak için değil, yine üyesi için harcayan, profesyonel, bilgili, teknolojiye bilen ekiplerle çalışana mevzuat, hukuk ve muhasebe yönünden destek veren, yeni kazanımlar için proje üreten, görüşmeler yapan bir sendikaya destek olmak. Evet, destek olmak hepimizin görevi. Bugün Kahvaltı etkinliğimiz bir davetti. Burada olan, olmak isteyip de özel sebepleri, nöbetleri dolayısıyla aramızda olamayan ama fikirleriyle bize destek veren tüm dostlarıma katılımlarından dolayı çok çok teşekkür ederim. Şimdi sizleri bir kez daha tüzüğünü sağlık çalışanları çatısı altında görev yapan tüm branşlardaki arkadaşlarımızın oluşturduğu, ismini tüm branşların ortak ismi, ortak mücadelesi olan Sağlık Çalışanları Sendikamıza davet ediyorum. Dilerim ki basamak basamak, il il, bölge bölge yetkiyi alıp, daha sonrasında da toplu sözleşme masasına yetkili sendika olarak oturtmak bizlere nasip olur. Arkadaşlar, hepimizin çaresi, hepimizin beklentisi. Ümidimiz sendika, kurtuluşumuz doğru sendika.
Sendika Genel Başkan Yardımcısı ve Ege Bölge Sorumlusu Yüksel Kocabaş ise şunları söyledi.
İşte 1,5 yılı yeni doldurduk diyelim. Niye Sağlık Çalışanları Sendikası? Onu söyleyelim. Biz hiçbir sendikada bir başkanlık, genel başkanlık, başkan yardımcılığı yapmadık. Saha bizi istedi. Ya yapar mısınız dedi. Ya biz de dedik ki bir tecrübe yok ama bir çabalayalım. Yani yapabilir miyiz? Ama şöyle kısa bir sürede güzel bir geri dönüş aldık. Ha, yeterli mi? İnşallah şöyle diyorum. Biz gençlere her zaman ön plana alacağımızı söyledik. Yapacağız ama nasıl yapacağız? Şimdiki sendikalar ne yaptı? Oturduk, baktık. Ya hepsinin bir siyasi tarafı var. Ya dünyada böyle bir sendikacılık yok arkadaşlar. 30 yıldır geldiğimiz nokta belli. Çok bir şey demiyorum. Geçmişten sağlık çalışanı, hemşire, ebe, emekli olan tanıdıklarınız varsa durumları geçmişten günümüze doğru sorguladığınızda işler acısı halimizi zaten size anlatacaklardır. Şöyle ki pandemi dönemi yaşadık. Saat hesabıyla ayrıştırıldık. Sendikalı sendikasız diye ayrıştırıldık. Hala da devam ediyor. Ya ben sağlık çalışanıyım, hizmet veriyorum. Hizmetin karşılığında almam lazım. Biz vatandaş karşısında paracı paracı diye tanıtıldık. Ya ailemize inandıramıyoruz. Ya evimizi geçindiremiyoruz arkadaşlar. Ya bunun daha ötesi var mı?
Ya bordrolarımız zaten 9-10 kişiden 9'u bankaya borçluyuz. Hepimiz borçluyuz. Bu nasıl bir iş? Yani pazar deseniz artık pazara gidemez olduk. Markette hangisi ucuz diye, kalite kalitesiz diye bakmıyoruz artık. Öyle bir durumdayız. Şimdi esas konuya gelelim. Sendika kurulurken yapılan hatalar, yapılması gerekenler diye baktık. Yapılan hatalar bir çevre gütme, ideoloji gütme, siyaset gütme, siyasete yakın olma. İsim vermiyorum. Yakın zamanda, daha dün belki 2-3 gün önce yıllarca destek verdiğimiz sendikalardan işveren sendikacılığı yapıp basamak olarak kullanıp milletvekilliği adaylığı açıklayanlar oldu. Ya sizce doğru bir şey mi? Ve yıllarca da dediler ki ya biz istiyoruz, biz istiyoruz. Ya nasıl istiyorsun? İşte basamak olarak kullandın. Çevreni edindin ama kendini düşündün. Sağlık çalışanını değil, memuru değil. Böyle bir durum söz konusu. İLO'da başkanım da çok güzel anlattı sendikacılığın ne olması gerektiğini. Bu bizim kanuni hakkımız. Kanuni hakkımız olanı şöyle bir irdeleyelim. Sağlık Çalışanları Sendikası kurarken biz dedik ki bir başkan 30 yıl oturmasın. Hepsine bakın. En az 15, 20 yıl, 30 yıl. Ya var yani, ben belki tam süre söyleyemiyorum ama iki dönem kuralı koyduk. Kişi ne kadar başarılı, başarılı olursa olsun il başkanı ve genel başkan iki dönemden fazla başkanlık yapamaz maddesi koyduk tüzüğümüze. Sonra dedik ki biz ilk kurulduğumuzda sendika başkanları bordrosunu açıklasın arkadaşlar dedik. Çünkü niye? Kendi stok yaptığı için açından, halinden anlamıyorlar. Ama hiçbir tanesi açıklayamadı. Açıklayanlar da oldu. Aynı bizim gibi bu işe gönül vermiş diğer kurumlardaki sendikalardan geri dönüşler oldu. Ücret almıyorlar. Şunu da söyleyeyim. Biz sendika olarak sendikadan bir maaş almıyoruz. Profesyonel olduğumuzda aldığı maaşın yani emsali, kişi hemşire ise 1,5 katını geçemez diye bir kural koyduk. Bu da çok basit bir özet. Tuttuğu nöbetin karşılığı olacak. Yani kişiyi genel başkanlığı özendirmedik. Bu iş gönül işi olacak. Bilimsellik ön plana çıkması lazım. Ayrıca şöyle bir şey yaptık.
Sendikacılık maalesef babadan oğula geçer gibi bir sisteme oluşmuş. Delegelik sistemi el altından adam ayarlama, bir gecede delegelerin oluşturulması, usulen gizliden sandık kurulur gibi yapılması. Biz öyle demedik. Delegelik sistemi tüm üyeler delegedir. Tüm üyeler başkan olma adayıdır. Tüm üyeler genel başkan olma adayıdır. Şunu söylüyoruz. İzmir'de ya da Urla'da fark etmez. Kişi bilgisini, becerisini, bilimsellik diyorum, doğru yoldan bahsediyorum. Güveniyorsa, bu işi insanlara kendisinin de faydası olabileceğini düşünüyorsa adayım diyecek. Biz genel merkez olarak bunu karışmayacağız. Karışamayız. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Ve o kişi her isterse 10 tane sandık kurulsun. Tutarız burada, Urla'da ya da İzmir'de yer mi yok? Herkes adaylığını koyabilir.